Cemil Halim neden tekrar gündem oldu?
Lübnanlı Cemil Halim, geçtiğimiz Haziran ayında İsmailağa'yı ziyaret etmiş, sahte Şeyh Fikri Doğan ile samimi görüntüler vermişti. Hatta Yavuz Selim Camîsi'nde konuşturulmuştu. Bunun üzerine Cübbeli Hoca, bu kişinin başta Ayşe annemiz olmak üzere sahabeye dil uzattığını, Şia itikadında olduğunu beyan edip, bu kişinin ehli sünnete uymayan görüşleri hakkında ilmi reddiyeler yapmıştı. Bunun üzerine sahte şeyhin sözcülerinden Salih Topçu bir açıklama yayınlayıp bu hususta kandırıldıklarını, Cemil Halim'den teberri ettiklerini açıkladı. Cübbeli Hoca'nın reddiyeleri ile itibarı biten Cemil Halim, bir video yayınlayıp daha önce Cübbeli Hoca'ya verdiği bir icazeti iptal ettiğini söyledi. Bunun üzerine Cübbeli Hoca düşmanlığı ile yanıp tutuşan ne kadar Vahhabi, Rafizi, mealci varsa, sanki Cübbeli Hoca muteber bir alim tarafından tenkit edilmiş gibi alıp bunu servis ettiler. Cübbeli Hoca, bu kişiyle sekiz sene önce görüştüğünü, ehli sünnet zannettiği için ona hürmet ve tazim ettiğini ama batıl görüşlerini öğrenince onunla münasebetini kestiğini zaten kendi söylemişti.
E, Allah için yaşına da bakmam. Veya ilmi, ilmi var mıdır ona da bakmam. Ümmilere de giderim. E, Allah dostu diye düşündüğüm salih insanlar olduktan sonra değil mi? Benim o işlerde tevazumu bilirsiniz. Dolayısıyla e, gittim.
Alimler arasında böyle teberrüken icazet alınması zaten yaygın bir konudur. Cübbeli Hoca'nın tevazusundan dolayı kendinden daha düşük birinden teberrük niyetiyle aldığı icazeti piyasaya sürenler bilsinler ki, o icazetin varlığı veya yokluğu, Cübbeli hocamıza bir şey kazandırmadığı gibi aksine, o icazeti verene şeref kazandırır. Cübbeli Hoca'nın Muhaddis Seyyid Muhammed el-Maliki el-Haseni Hazretleri, Büyük Fakih ve Muhaddis Şeyh Muhammed Ebul-Huda el-Yakubi Hazretleri, İbrahim Ahsai Hazretleri ve Seyyid Ömer Ceylani Hazretleri gibi birçok muteber ehli sünnet alimden icazetleri mevcuttur. Asrımızın müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerimizden icazetli olmak, Cübbeli Hoca'ya şeref olarak yetse de, başka muteber ehli sünnet alimlerden teberrüken icazet almak da, ilim ehlinin tenkit edeceği bir şey değildir. Aslında bu konular, sadece ilmi anlamda yetersiz olup magazinden beslenen cahillerin gündemidir.